Efendim büyük şehirlerde bayanlar kilo vermek için yapıyor pilates. İvrindi'de ise bayanlar çalışıyor domates diyoruz. Hemen şöyle eğiliyoruz ablama. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol oğlanım.
İstanbul'da diyorum büyük şehirlerde bayanlar kiloları vermek için pilates yapıyor.
Tabii.
Pilatesi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ne pilates?
Pilates işte böyle ileri geri güncür hareket.
Ne yapıyor ne?
Hareket yapıyor. Bunlara hareket yaptırsak böyle.
Hareket mi yapıyorlar, hareket mi?
Böyle domates hareket yaptıraydık bunu.
Sen hiç pilates yaptın mı?
Hiç yapmadım oğlanım.
Vallahi mi?
Hiç pilates falan anamdan doğalı böyleyim.
Ha, anandan doğalı böylesin ama istesen pilates yaparsın.
Böyle bak. 20 seneden beri benim adam çalışamıyor. Bak yalan mı ha bu köylüler var. 20 Döne dede.
İsim neydi senin annem? Ne döne dede.
Döne dede. 20 seneden beri ben adam beslerim. Atsam atılmaz, kessen kesilmez.
Ama ne enişte rahatsız mı?
Rahatsız şeker, ayak topal.
Kaç yaşında?
68, 67.
Sen kaç?
64'teyim bitti.
64 bitti.
Ya bitti.
20 yıldır diyorsun.
20 yıldır hiçbir çomak yapamıyor. Şeker hastası.
Ona bakıyorsun.
İğne kullanıyor, yılına bakıyorum.
Güzel bir şey.
Güzel bir şey ama bir de kabından ki de çalışamayacak, yaş almadan.
Çoluk çocuk yok mu?
Çoluğu çocuğu çıkardım, çoluk çocuk kendini idare edemiyor.
Ama diyorsun kendime bakıyorum maşallah.
Kendime bakıyorum şimdilik, çoluğuma çocuğuma ızdına hinci alsam çoluk çocuk kendini idare edemiyor.
Enişteye de bakıyorsun.
Bakmasam ne yaparım?
Seviyorsun hala.
Sevmem mi? Niye şimdi ben sevmeyecek? Hinci kadar sevmedik, kabındaki sevilmez mi?
20 yıl daha öyle olsa bakacaksın.
30 yılda olsa yine bakarım.
Vallahi bu nasıl güzel bir sadakat.
Ama bakmasam canım, ben olsam ne yaparım?
O da sana bakar.
Tabii.
Buradan şimdi bir de gideceksin eve, enişte hizmet yapacaksın.
Yemek, odun da ben hayat, odun parası vereceğim, su parası gelmiş, elektrik parası gelmiş.
Hiç şöyle döne abla dedim ya İstanbul'da olsam da şöyle boğaza hazır bir otursam, paralar gelse.
Ben hiç oturmayı sevmeyeyim.
Kalk madem oturun.
Hiç oturmayı sevmeyeyim.
Vallahi billahi ya amma hareketi.
Hiç oturmayı sevmeyeyim ben.
Şöyle bir pilates hareketi yapsana bir.
İşlemedim mi ben hasta oluyorum, işledim Yavuz oluyor.
Bir pilates hareketi yap bize bakalım.
Nasıl yapan plakası dedim, hiç bilmem ben.
Hayır hayır baba baba baba. <laughs> Gel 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 sen de geç şöyle gel. Yap gel gel şöyle gel.
Gel münevver, gel münevver yapalım. Münevver yapalım gel.
Gel.
Münevver gel.
Ya insan var ya yaptığı işte mutlu olursa bak bu güneşin alnında 10 saat domates topluyorlar.
Mutluyum ben.
Pilates yapanlara da buradan şimdi bir pilates nasıl yapılır gösterecekler.
Tamam.
Hadi bir pilates yapın bakalım. Kaç dakika yaparsın böyle?
Akşama da yaparım. Akşama kadar.
Yani sana deseler ki akşama kadar domates mi toplarsın, akşama kadar pilates mi yaparsın, hangisini yaparsın?
Ha. Ben domates toplarım o zaman. Biber domates.
Pilatesi yapmam.
Aa yapmam.
Niye?
Hemen bunlar arkasından biz yapız hareketimizi.
Niye?
Anne sen yaptın mı hiç pilates?
Hiç yapmadım. Böyle anamdan doğar yaşayın. Çalışıyorsun, çapalayın.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Bu kadar tarlada çalışıp da bu pilatesten nasıl haberiniz oldu ya?
<laughs> Televizyonlarda görüp dururuz ha.
Ha. Ne?
Televizyonları izleyip duruz ha.
Televizyonda görürüz her şeyi biz.
Bakın televizyonlara.
Ha.
Televizyonda görürüz ben bak. 2 tane oğlan verdim adamın 1 milyonu yoktu.
Sen
Hep kendim yaptım. İki tane kızım, iki tane oğlan çıkardım.
vallahi bak şu ellerdeki emeği görüyor musunuz değerli izleyiciler?
Bu elime mi? Bak.
Eve gidiyor hamur, tarlaya geliyor çamur.
Ha.
Biz de bu eli öperiz ha böyle. Bak öperiz bak.
Oğlanım yalan söylemem.
Kokuyor, kokuyor, kokuyor.
Koksun ne var?
10 sene.
Alın teri kokuyor, alın teri kokuyor.
Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.